Evet, bu videoda Çağla Yüksel'den Breuss omurga masajını göreceksiniz. Bunu bir ev ortamında nasıl yapabiliriz? Onun için belirli bir masaj masasında değil, evde herkesin yapabileceği şekilde eşinize, çocuğunuza. Dengelenmek için mi Çağla bu?
Bu daha çok omurların arası açılsın, rahatlatılsın. Bu biraz daha enerjiyle de yapılan bir çalışma. Hani biraz doğalı, biraz şeyli. Dengeden, evet dengeye yardım eder ama esas olan dorn. Hani dornla yapıp bedeni dengelemek, onun arkasından bunu yapmak lazım. Ama bu omurgayı rahatlattığı için otomatikman gene işe yarıyor.
Evet.
Yani kişiye böyle bir hoşluk, bir rahatlık veriyor. Normalde kitapta ben bunu adım adım anlattım ama ilk kez ekran önünde canlı olarak uygulayarak göstereceğim.
Evet, ne kadar şanslıyız.
İlk kez yapıyoruz yani.
Evet.
İlk kez yapacağız. Özellikle dediğin gibi hani ev ortamında herkes rahat rahat kendi başına yapabilsin diye böyle bir şey hazırladık. Normal şartlarda kafatasının, yani omurganın dik durabilmesi için kafatasının aslında delikte kalması lazım. Bunun için kafatasının iki kenarına havlular koyarak tamamlayabilirsiniz. Kişi kafatasını bir sağa bir sola hareket ettirerek de döndürerek de hani yatabilir. Ama nasıl arzu ederseniz aslında o şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ev ortamı masajı, hani bu profesyonel ortamda yaptığımız bir masaj değil şu anda. Evde her zaman rahatlıkla özellikle çocuklarınıza ve eşinize yapmayı tavsiye ederim. Şimdi neye ihtiyacım var? Bir tane havluya ihtiyacım var. Havluyu özellikle şurada polonun üstüne doğru koydum ki hani leke yapmayayım diye. Daha sonra çünkü üstüne bir kapama yapacağım. O kapama da kullanacağım. Bildiğiniz şey kurabiye kağıdı, fırın kağıdı.
Evet.
Fırın kağıdını omurga üzerine yerleştireceğim. İhtiyacım olacak. Bunu ben 3'e kesiyorum. 3'e kestiğimizde daha rahat kullanıyoruz. Omurgayı kaplayacak boyutta bir kağıda ihtiyacım var. Tamam, onu da buraya hazırladım. Kantaron yağını her zaman takdir ve tebrik ediyorum. Kantaron yağı kullanılmasına özen gösteriyorum ama bir çörek otu yağı kullanabilirsiniz. Ne bileyim başka, ya içilebilir bir yağ. Ben yemediğim, içmediğim hiçbir şey bedenime sürmediğim için otomatikman hep içilir pozisyonlarda bir şeyler talep ediyorum. Daha sonra da dinlenme sürecinde kullanmak üzere hani bir battaniye gibi bir şey kullanıyor olacağım. Yani neye ihtiyacım oldu? 1, 2, 3 ve 4. Ve hepsi evde bulunabilen malzemeler. Bunu hani daha sonra şeyle. Bu
Pantolon yağını da evde her halükarda bulundurmakta fayda var.
makta fayda var.
Ben yaraya bereye her şeye sürüyorum doğrusu.
Her şeye.
Evet.
Yanlışlıkla fırında kendini yaktın, ütüde kendini yaktın, bıçakla kestin, ne bileyim ben morardın, bir şey yaptın. Kantaron yağının şifası ben daha hiçbir yerde hani hakikaten görmedim. Şimdi kişiyi yatırdım. Önce sordum rahat mısın diye. O zaten rahatım dedi. Gönüllü yattı. Peki. İlk başta kuru haldeyken aslında 5 tane hareket var. 5 tane hareketi birbirinin ardına tekrar ediyor olacağım. O tekrarlarla birlikte Zaten masajı tamamlamış olacağım. Şimdi ilk yapacağım işlem yaklaşık bel seviyesinden başlayıp şuradan aşağıya doğru kuru, hiç yağ falan yok. Bedeni önce bir hazırlıyorum. Tabii siz bunun öncesine niyet etmek istiyorsanız, dua etmek istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Bunu 3 tane, 5 tane, 10 tane bu hareketle aldım. Sonra kürek kemiği hizasına doğru geldim. Kürek kemiği hizasından yine aynı şekilde bedeni aşağı doğru tanımladım. Bu sefer C7 bölgesi, boyun bölgesine geldim. Buradan aşağıya doğru tekrar 2 tane, 3 tane, 5 tane tanımlamayı yaptım. Aslında burada bedenle ben tanışmış oldum. Şimdi kantron yağı bulamazsanız en kötü muhakkak hepinizin evinde zeytinyağı vardır. Yoksa da zeytinyağı bulunduruverin. Kantron yağını sürdüm. Şuradan aşağıya öncelikle yağı yediriyorum. C7 bölgesinden geldim. Sakruma kadar geliyorum. C7 bölgesinden geldim. Bütün omurga boyunca hareketteyim. Hareketi en az 10 kere, eğer arzu edersem de daha yüksek tekrarlarla tekrarlayabilirim. Diklemesine elimi kullanarak, burası normal şartlarda baba enerjisidir, aşağısı anne enerjisidir. Baba ve anne enerjisi içerisinde bütün şu anda bunu yapıyorum. Hemen arkasından tekrar baba ve anne, omurga çünkü normalde aileyi temsil eder. Skolyoz problemlerinde özellikle gene benzer bir travma olur. Alttaki skolyoz mu, üstteki skolyoz mu diye.
Bir saniye araya girebilir miyim? Geçenlerde skolyoz diye sana gelen bir çocuğu sen bununla mı düzelttin?
Yok, değil.
Ve skolyozda değilmiş meğerse dedi.
<laughs> Değil ama orada başka bir şey var. Şimdi normal şartlarda skolyoz, bir gerçek skolyoz var, bir sahte skolyoz var. O gelen çocuk şeydi, aslında kalça yamukluğundan kaynaklı, yani bedenini yanlış kullanmasından kaynaklı omurgayı yamultmuş ve evet skolyoz teşhisi konmuş 11-12 derecelerde ama şey değil. Yani kalçayı düzeltince omurga direkt düzeldi.
Güzel.
Şimdi öbür bahsettiğim skolyozda şöyle bir şey var. Normalde şimdi burası baba enerjisi, burası anne enerjisi dedik. Burada olan skolyozlarda ve burada olan skolyozlarda ikisinin arası aslında omurga büyümeyi ifade eder. Ve büyümekten kaçma enerjisidir. Yani çocuk ergenliğe geçmek, ergenliği bitirip hani şeye geçmek istemez. Ne derler? Daha doğrusu ergenliğe geçmek istemez. Hani buluğu bitirip.
Evet.
İkisi aynı şey miydi yoksa?
Hemen hemen.
Tamam. Büyüklüğe geçmek istemez.
Yani büyümek istemiyor.
Evet.
En az 10 tane bunu da yaptım. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir güç kullanmıyorum. Sadece içinde bulunduğum durumdan dolayı, yani dizlerimin üstüne çalıştığım için burada bir zorlanmam var ama önemli değil. 10 tane bunu yaptıktan sonra bu sefer omurgayı iki parmağımın arasına aldım. Şuradan aşağıya doğru indireceğim. Fakat bir yanlışlık yapmayayım, parmağıma zarar vermeyeyim ve omurgayı kaydırmayayım diye diğer elimle üzerine baskı yaptım. Omurga boyunca ta sakruma kadar hareket ettim. Şuradan geldim. Aşağıya kadar baskıyla gittim. Bu arada sağ olduğum için ben sağ elimi kullandığım için Anıl'ın sağ tarafında başladım. Solak olsaydım sol tarafında başlayacaktım. Yani kendi kolumu rahat kullanayım diye. Gördüğünüz üzere buralar kızarmaya başladı zaten. Omurga etrafında baskıyla bunları geçtim. Arada geçiş olsun diye tekrar elimle sevgi enerjisiyle adına ne adlandırıyorsanız şu şekilde sanki sevmeler gibi devam ettim. Buradan ellerimi aşağıdan başlattım sakrum bölgesinden, omuzların etrafından aldım. Sanki bir kalp çizdim ve şuradan tekrar omurların iki yanından aşağıya doğru baskıyla indirdim. Tekrar geldim, kalp çizdim. Anıl'ı aşk ve sevgiyle dolduruyoruz inşallah. Tekrar buradan aşağı indim. Tekrar geldim ve aşağıya geldim. Bunu yaklaşık <clears throat> 10 tane, 15 tane, 20 tane ne kadar ihtiyaç edersek oraya kadar yaptık. Bunun üzerine tekrar bunları geçişlerde kullandım. <clears throat> Şuradan kaburgaları, hani göğüs kafesinin arkası kısmında baskıyla bütün fasyaların arasını taradım. Tekrar aynı taramayı diğer bölgede yaptım. Buralar çünkü muazzam yerler, normalde hiç dokunmadığımız bölgeler. Açılması için bir sürü kalp problemi de, kalp ağrısı falan, nefes problemlerinde çok iyi geliyor. Tekrar geç.
Oradaki sıkışmalar yok oluyor.
Evet, sıkışmalar muazzam. Çünkü sırta dokunmuyoruz.
Evet.
Hep ön tarafta ve sırt hep geçmiştir ya. Geçmiş enerji.
Evet.
Tekrar buradan. Bu sefer leğen kemiğin üzerinde de benzerini yaptım. Çünkü buralarda gene hareketsiz enerjiler. Aynısını bu tarafta yaptım. Hep kemiklerin üzerine almaya çalışıyorum.
Tekrar ara geçişlerimi yapıyorum. Ara geçişlerimi yaptıktan sonra ellerimi ortaya koydum. Sanki Allah'tan, sanki değil yani şifa diliyorum. Şifa diliyorum. Aldım şifayı. Her iki tarafa yansıtıyorum. Boynun rahatsız olduysa diğer tarafa çevirebilirsin. Çok keyfi yerinde galiba. Hiç sesi gelmiyor. Evet. <laughs> Şifayı aldım. Bir de bunu sessiz ortamda, güzel ortamda yapıldığını düşün. Tekrar şifayı aldım. Bütün bedende dağıtıyorum. Şifayı aldım. Bütün bedende dağıtıyorum. Aldım. Dağıtıyorum. Aldım. Dağıtıyorum. En az 10 tane bunu yaptığıma emin oldum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bildiğiniz fırın kağıdı dedik. Fırın kağıdını şu anda yağının yeterli olduğunu düşündüğüm için direkt koydum.
Sonra Anıl'ı fırına koymayı düşünmüyorum.
<laughs> Fırın, <laughs> mümkün aslında, çok güzel şey. Eğer <clears throat> fırın kağıdının yapışmayacağını düşünüyorsanız biraz evvelki yağ yetersiz kalmış demektir. Azıcık daha yağlayıp ama şu anda Anıl için yeterli. Zaten duruyor. Bedeni yağ emdi. Fırın kağıdını yağı emdi ve artık fırına koyabiliriz gibi oldu. Yalnız yemek tarifi verdik. Kağıdı koydum. Kağıdın üzerinden elimle kedi tırmıklar gibi ya da böyle kıy kıy hani denizin üstünde suyu serpintisi gibi omurga boyunca parmaklarımı hışır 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 aşağıya doğru bir dakika boyunca hareket ettirdim. Bunu yaptığımda içime bir niyet koydum, kendi içime. Dedim ki Rabbim Anıl'ın derdi, tasası, sıkıntısı, keyifsizliği, mutsuzluğu, negatifi her neyi varsa bu kağıdın üzerine yapışsın diye. Şimdi burada bir enerji temizliği yapacağız şimdi birazdan. Bir dakika kadar bunu haşırdattıktan sonra havluyu aldım. Şöyle kapattım. Süper. Evet. Bunun üstüne tam burada arzu ederseniz herhangi bir sembol çizebilirsiniz siz. Ben kendim 3 kere Allah sembolünü çizip ondan sonra artık enerji kısmına geçiyorum. Bir elim, şu elim sakruma yakın bölgede. Diğer elim hemen onun yanında. Parmaklarım kesinlikle birbirine yapışık. Ellerim birbirine değmez haldeyken yaklaşık bir dakika kadar burada durup burada dua etmeye başlıyorum. Onun yani Kur'an'dan ayetler okuyabilirsiniz, başka bir şey kullanabilirsiniz. Ne onun adı? Olumlamalar yapabilirsiniz. Benim kendi tercihim hani ayetler okumak ve burada hafif bir Sarsmaya geçiyorum. Çünkü bütün bedendeki hücreler birbiriyle haberleşsin diye. Bize çünkü her şey hareket halinde zaten. Bir dakika burada durduktan sonra aynı şekilde sırtın üst kısmında bir dakika daha duruyorum. Tekrar hafif hareketler veriyorum. Fasyalar rahatlasın, iyice açılsın diye. Bir dakikada burada durduktan sonra hafif sallantılarla, bu sallantıların çok minik dokunuşlar olması lazım. Kişiler çünkü buradayken genellikle bir uyku haline geliyorlar. O hani hafif teta halinin, o uyku halinin şey olmaması lazım. Bozulmaması lazım. Bunu yaptım. Yaptıktan sonra ellerimi şu şekilde alarak basit bir dengelemeyi aldım. Bunu yaptıktan sonra havluyu kaldırdım. Kağıdı buradan kaldıracağım. Kağıdı kaldırırken yalnız daha evvel buraya her ne kodladıysam o bütün yapışmışlarında kağıtla birlikte artık Anıl'ın hayatından çıktığını hayal ettim. Kağıdı saklıyorum Anıl'ı pişirmek için. <laughs> Kağıt tabii otomatikman çöpe geçti. Buradayken omurga üzerinde hafif hareketlerle tekrar bir canlandırma yaptım. Ve tekrar burada canlandırmayı yapıyorum. Ellerimi yaklaşık olarak böbreklerin üstüne koydum. Burada tekrar bir hareketlendirme yapıyorum. Bütün hücre hafızası tekrar gelsin diye. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde ellerimle dokunarak, buna Reiki'de süpürme deniyor. 3 kere dokunarak, 3 kere de auranın üzerinden dokunmadan çok yavaş hareketlerle, hatta bu işte biraz ilerlediğinizde mesela bir yerde daha soğuk bir enerji, sıcak bir enerji olduğunu da hissedebilirsiniz. Mesela şimdi ben burada soğuğu aldım, burada biraz daha uzun demek ki durmam gerekiyor gibi şeylere bakarsınız ama bizim hani burada amacımız terapist yetiştirmek değil.
Hani evde eşimize, dostumuza, çoluğumuza, çocuğumuza yardım edecek gibi bir şeyler gösteriyor olmak. Bunu da yaptım. Sonra kuyruk sokumundan tepeye kadar hayali bir fermuar olduğunu düşünerek burada fermuarı yakaladım, aldım ve kafatasının üzerine kadar kapattım ve aslında işim bitti. Kişinin üzerine hani bir 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika dinlensin diye, üşümesin diye, hani daha soğuk sıcak ortamına göre bir battaniye ile kapattım ki kendi halinde biraz kalabilsin diye. Evet, bu Bihin ablacığım.
Evet, bu videomuzda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur size. Çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza. Bu tip rahatlamaları birbirimize verdiğimiz zaman hep beraber rahat olacağız.
Evet, evet, evet.
Başka bir videoda buluşmak üzere. Çok teşekkürler Çağla.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.